Yılındayım, eski kuşakla sohbet için köye geldim, bakalım, neler anlatacaklar.
Ben Berkecan. Bizim zamanımızda araba uçmazdı. Yol toz olur, teker patlardı.
Ben bu senine Metaverse gözlük eskiden böyle kafam kadar kocaman bir şeydi.
Ben Melihcan. U S B'yi takmak için ters düz yapardık. Çalışınca bayram ederdik be, ne günlerdi.
Kayra adım. Uygulamadan yemek filan söylerdik. Kurye skuterla getirirdi. Ben Durusu Wi-Fi'ye şifre girerdik. Çekmeyince modemi söküp takardık yeğenim.
Atlas ben. Kargo drone'u pencereden paket atardı. Kutuyu yakalayamazsan komşuya giderdi vallahi.
Adım Polen. Eskiden kargo gelecek diye kuryeyi beklerdik.